YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sanırım en sevdiğiniz içeriğimle karşınızdayım. Kimlerle sevgili olunmaz videosu part 2. Geçen videomuzda birkaç madde sıralamıştım. Fakat en önemlisini unutmuşum. En önemlisi kıskanç insanlarla olunmaz. Şimdi size benim gözümden o ince çizgiyi anlatacağım. Kıskanç insanlar neden olunmazı. Şimdi bu kıskançlığın iki tane çeşidi var, tamam mı? Birisi sizin başarılı olmanızı, ileriye gitmenizi vesaire vesaire bunları kıskanan insanlar. Bir de sizi işte çevredeki erkeklerden, çevredeki işte karşı cinsten kıskanan insanlar. Diğerinden bahsedeyim. Niye sizin başarılı olmanızı ve ilerlemenizi kıskanır? Çünkü kendisi geride olan bir insan olduğu için kıskanır. Siz yani bir şeyler başarıyorsunuz falan filan ama sizin böyle bir yanınızda olmuyor. Hatta size olumsuz olumsuz şeyler söyleyip duruyor. Siz mesela bir şeylere atılmak istiyorsunuz. Böyle yeni bir yere gitmek istiyorsunuz, bir şey keşfetmek istiyorsunuz. Atıyorum yurt dışına gideceksiniz. Bu o kadar karşı çıkar ki bu duruma. Yani aslında sizi orada biri kapacak düşüncesinden önce sizin yurt dışına çıkıyor olmanız belki o kıskanacaktır. Siz bir şeyler başaracaksınız çünkü hani en azından yeni bir ülke görmek, yeni insanlar tanımak da bir başarıdır. Ya da atıyorum bir işe gireceksiniz. O böyle şey yapar. Yani ne gerek var ya işte orada çok mobbing falan yaparlar şimdi evde daha rahatsın falan filan. Genelde bunu böyle tabii erkekler daha çok yapıyor yani. O yüzden bu tarz bir genelleme yapacağım sanırım. Atıyorum ev hanımı ama aslında okumak istiyor. Yani ne gerek var şimdi işte bu yaştan sonra olur mu bilmem ne. Böyle kafasına sürekli soru işaretleri sokuyor. Çünkü o bir şey başaracak ya, başarmasın istiyor. Ya da atıyorum işe girecek. Bir süredir çalışmıyor diyelim. Tekrar işe girecek. Ya yine o şeye alışacak mısın? Aslında senin evde durman çok daha iyi biliyor musun? İşte ben eve gelince işte güzel güzel yemekler falan, güzel kokular almak çok hoşuma gidiyor. İşte o zamanlarda çok işte kendine çok bakamıyordun. Hem ev hem iş falan filan gibi. Bu tarz şeyler söylerler sürekli size ve siz o aklınızda olan şey aslında belki çok güzel bir potansiyeliniz var. Belki çok ilerleyeceksiniz yaptığınız herhangi bir işte ama bu kişiler onu istemez. Çünkü sizin başarılı olmanız onların hazmedebileceği bir şey değil. Çünkü o sizin potansiyelinizi biliyor aslında. O yüzden seven insan her zaman destekler. Köstek olmayı bırak, destek olması lazım. Sonuçta bu sizin hayat arkadaşınız ve onun başarısı senin de başarın olmalı. Siz ayrı ayrı bireylersiniz ama sonuçta bir çiftsiniz ve onun yaptığı herhangi bir şeyden senin gururlanman gerekir. Bu en ufak şeylerde bile geçerli. Atıyorum bir müzik aleti çalmak istiyorsunuz. Ya ona işte küçük yaşta başlanır ya şimdiden sonra zor olur ya da bunun gibi şeyler sürekli küçücük bir şey dahi olsa, onu hiç etkilemeyecek bir şey dahi olsa böyle size köstek olurlar ki siz bir şeylere başaramayın. Şimdi diğer kıskançlığa geçeceğim. Diğer kıskançlık da karşı cinsten kıskanma mevzusu.
Ben karşı tarafa güvenmedikleri için bunu yaptığını düşünmüyorum bu insanların. Bence kendilerine güvenmedikleri için. Yani her an benden daha iyisini bulabilir. Benden daha iyi ilgi gösteren birini bulabilir. O da kendini düşük gördüğünden kaynaklanıyor. Çünkü ondan daha iyilerin, daha iyi insanlar olduğunu farkında. Başka açılardan bilmiyorum artık.
Burada minik araya gireceğim. Tabii ki de herkesten daha iyisi vardır her açıdan. Fakat siz birini sevdiğinizde zaten o kişi size en iyi geliyor. Anlatabiliyor muyum? Ve karşıdaki kişi de size bence böyle bakmalı. En iyisi olarak.
Bunu biliyor ve kendine güvenmediği için karşı tarafı sürekli kıskanıyor. Ve bu kıskanma sadece kıskanmayla bitmiyor. Bir kısıtlamaya dönüyor. Zaten mevzu burada aslında bu. Tabii ki kıskanılabilir insanlar ama onu sen artık kısıtlamaya kadar götürdüysen, işte oraya gidemezsin, onu giyemezsin, onu yapamazsın falan filana girdiği an demek ki orada bir problem var. Bir dur bir saniye falan demen gerekiyor. Yani en ufak şeyleri bile arkadaşlar, insanlar birbirinin kız arkadaşlarıyla bile oturmasını kısıtlıyorlar. Kısıtlıyorlar. Bu benim birebir başıma geldi. Arkadaşımla bunu anlatmışımdır burada. Yine bu videoda anlatayım kısaca. Arkadaşımın doğum gününü kutlamaya arkadaşımın iş yerinin olduğu yere gidiyoruz. İş çıkışında başka bir kız arkadaşımla, 3 kızız yani. Ve sevgilisi bizim onunla oturmamızı istemiyor. Ama bizi tanımıyor bile. Yani ve bizim ikimizin de kötü şeyleri yoktur. Normal kızlarız işte, işimizde, gücümüzde insanlarız. Ama o istemiyor ve işte hemen kalkıyorsun oradan, hemen yanıma geliyorsun falan filan diyor. Ve kız kalktı arkadaşlar. Ben de kıza dedim ki bak sen şu an buna izin verirsen, çünkü biz şu anda farklı bir ortamda değiliz. Şu an sadece bir kafede oturuyoruz ve hani pasta bile kesemedik henüz, farkında mısın? Sen buna izin verirsen bu çocuk daha ilerisine getirecek. Hatta bizimle belki buluşturmayacak seni hiçbir zaman. Belki bizi hayatından silmeni isteyecek. Çünkü bizim neyimizden rahatsız olabilirsin ki? Sen o kızı tamamen kısıtlama amaçlı. Ya onu işte manipüle ederek, bilmem ne yaparak, çünkü işte kendime bir şey yaparım falan filan diyerek o kızı o masadan kaldırdı. Ve kız gitti arkadaşlar. Ve sabahına ben bunu fark etmedim. Arkadaşım fark etti. Çünkü tahmin ediyordu. Çıkarmış ikimizi de. Ben ya gerçekten hayatımın şokunu yaşadım. Biz yani kalkıyoruz, geliyoruz, senin doğum gününü kutlayacak kadar samimi insanlarız ve hiçbir şey yapmamışız. Ve senin sevgilinle büyük ihtimal sen kavga ettin. Ve bizi çıkarttırdı sana. Yani senin kız arkadaşlarını bile kıskanan, kısıtlayan bir insan ne kadar sağlıklı bir düşüncede olabilir ki? Sana böyle bir ilişki zaten ilerleyemez. Bu kıskançlığı ve kısıtlamayı size şöyle örnek göstereyim. Siz diyelim çok güzel giyindiniz, tamam mı? Bayağı güzel görünüyorsunuz.
İşte güzel makyajlar yapmışsınız, parfümler sıkmışsınız. O kısıtlayan kafa şunu yapar. İşte kime süslendim bu kadar, niye süslendim bu kadar? Bazılarına çok ütopik gelebilir bu anlattıklarım. Yani saçma gelebilir. Fakat bunlar gerçekten yaşanıyor ve hatta kat kat fazlası yaşanıyor. Herhangi biriyle muhatap olunması dahi kıskanılabiliyor ve kısıtlanılabiliyor. Hani size böyle işte der ki sen kime süsleniyorsun? İşte evde bu kadar süslü değilsin, hayırdır falan gibi gibi. Böyle farkında olmadan, hani aslında kendinizi ezdirmeyecek bir insansınızdır belki de ama farkında olmadan artık neyse biraz daha üsturuplu giyineyim. İşte neyse oje sürmeyeyim, ne olacak ki? İşte makyaj yapmayayım, işte bir parlatıcı süreyim, geçeyim işte. Sanki çok anlıyorlar makyaj yaptığımızı da. Sadece ruj <laughs> kriter oluyor genelde. Ruj varsa makyajlıdır, yoksa makyajsız çok anlamıyorlar zaten. Ama öyle bir kısıtlamaya giriyorlar. Aslında doğru olanı size söyleyeyim. Doğru olan şudur. Siz giyindiniz, süslendiniz, güzel parfümler sıktınız. Size karşıdaki partneriniz der ki çok güzel görünüyorsun, harika görünüyorsun, çok güzel kokuyorsun aşkım. Bunları söylemesi gerekiyor. Ve insanlar hala seven insan kıskanır. O yüzden bu yapılanlar doğrudur falan diye. Ben çünkü bununla ilgili çok içerik çekiyorum yani. Çünkü sinir oluyorum yani böyle insanlara. Bu hayata bir kere geliyoruz ve yaşamak istediğim bir hayat var. Ve bu kısıtlanacaksa yani hür doğdum, hür yaşarım. Kimse kısıtlamamalı, hiç kimseyi ve etrafımda da birisi birini kısıtladığında ben çok geriliyorum. Yani atıyorum spor salonunda falan denk gelmiştim. İşte bana onları giydirtmiyor. Şöyle oluyor böyle giydirtmiyor. Ya bana irite edecek, konuşamadım sinirden. <laughs> İrite edici geliyor bunlar. Ya giydirtmiyor onları. Bence bunu söylemek bile çok şey. Yani sen kendi aklında hareket edemiyor musun? Yani nerede ne giyeceğini düşünemiyor musun da o sana söylüyor bunları. Ama hani biraz hafif kıskanabilir yani. O kıskançlık bile o kadar tatlı ki aslında. Yani ben de yapabilirim kıskançlık ama sen onu yapmayacaksın da etmeyeceksin, onunla konuşmayacaksın, onunla buluşmayacaksın. Yani <laughs> insanın hayatını böyle zehir zemberek eden bir şey bu kısıtlama olayı, bu kıskançlık olayları. Hani geneline dediğim gibi kıskançlık diyoruz ama aslında orada asıl rahatsız eden şey kısıtlama mevzusu. Dediğim gibi eğer şu anda bu durumu yaşayan varsa büyük ihtimalle şu an bir şekilde manipüle ediliyor ve karşı tarafın ona çok aşık olduğunu düşünüyor. Bak bana bunlara izin vermiyor. Yani beni çok seviyor, etraftan çok koruyor falan filan. %60 ihtimalle aldatılıyorsunuzdur. <laughs> Yani biraz ağır konuştum tabii ki. Yani böyle olmayabilir. Ben tamamen kendi tahminim. Yani bir yerden araştırma yapıp makale okumadım.
Genelde o tarz insanlar, o tarz kısıtlayan insanlar ya kendisi çok eziktir ya ilk fırsatta sizi aldatacaktır. Çünkü karşısında işte güçlü, güzel, tatlı bir kadın var falan filan. Ve o onun üstüne mi çıkmaya çalışıyor seni aldatarak bilmiyorum ama öyle bir şeye girişiyorlar. Genelde böyle oluyor. Ya da şöyledir. Ben bunu her zaman söylüyorum. Kişi kendinden bilir işi. Yani size yoksa bunun için mi bunu yapıyorsun? Yoksa şunu şunun için mi bunu yapıyorsun gibi işte şeyler söylüyorsa kendi aklı o şekilde çalışıyordur da sizi onunla itham ediyordur. O yüzden lütfen kıskançlığı, yani ben bu insanları da yargılamıyorum. Kısıtlayan insanları da yargılamıyorum. Sadece nefret ediyorum onlardan. Sizin fark etmeniz lazım. Hani benim hayatım şu an kısıtlanıyor ve siz yani bir kafese tıkıyor sizi. İstediği kadar süslesin içeriği, istediği kadar sizi sevsin oradan. Ne fark eder yani siz bir kuşsanız uçmanız gerekir. Bence biraz bunlara dikkat edin. Biraz değil, çok dikkat edin. Çünkü kısıtlanmak bir insanın özgüvenini çok düşürür. Kendi karar alma yetisini sorgulatır kendine. Ben yeterince iyi, akıllı değil miyim diye bir düşündürür. Şöyle bir şey oluyor. Sizin başınıza geldi mi bilmiyorum. Mesela diyelim ortamdasınız, böyle biraz kalabalık ve orada erkekli kızlı bir grup. Orada biri diyelim sana bir soru soruyor veya sen karşı tarafa bir soru sordun, karşı cinse bir soru sordun. O günün akşamına büyük ihtimal bir kavga olur, oranın çıkışına bir kavga olur. Sen niye ona o soruyu sordun? Sen niye ona bir şey dedin? Sen onunla niye muhatap oldun falan filan. Aslında belki onun arkadaşıdır yani o bile olabilir ama o onu kıskanır. Sen konuşmayacaksın. Senin beynine işler ve sen artık bir yerde otururken seçeceğin yani kelimelerini seçersin. Onu desem mi, bunu desem mi falan filan. Sonra bir bakarsın ki sen hiçbir şey konuşmamışsın o gün. Mal gibi onları dinlemişsin ve evine dönmüşsün. Ne oluyor? Böyle böyle senin özgüvenin düşüyor. Sen artık kendin olamıyorsun. Çünkü sürekli kısıtlanıyorsun. Onun istediği gibi biri oluyorsun sadece. Hatta sen istediğin kadar onun söylediklerini yap. Yine senden daha fazlasını isteyecek. O seni kısıtladıkça daha çok kısıtlamaya çalışacak. Çünkü artık o bir kere sınırlarınızı aştı ya. Tamam aşabilirim, istediğim yere kadar gidebilirim der ve işte daha fazlasını, daha fazlasını, daha fazlasını yapar ve sen böyle ilk sevgili olacağınız zamanları, flört zamanlarınızı şöyle bir dönüp baktığınızda ya ben aslında ne kadar eğlenceli ve hayat dolu bir insanmışım ama artık şimdi bakıyorum kendime hem istediğim gibi süslenemiyorum ve istediğim şeyleri bile konuşamıyorum, istediğim yerlere gidemiyorum ve gitmek istediğimde de ben suçlanıyorum falan gibi. Yani sürekli böyle şeyler beyninizi kurcalar kurcalar ve büyük bir özgüven kaybı bu.
Yani bununla ilgili anlatacak çok şey vardır. Çünkü ya sürekli görüyorum ve bıktım artık. Bıktım yani. Birkaç video denk geldi önüme. Adamın elini sıkacak kadın sıktırtmıyor, böyle çektiriyor falan. Yani siz orada bir ortamdasınız yani. Hani sadece el sıkışacaklar ya. Hani onun onunla bir geçmişi yoksa bence o el sıkılabilir. Hani çok da pis mi düşünceleriniz var? Niye izin vermiyorsun? İşte bazıları parfüm bile sıktırtmıyor. Güzel oldu mu şey yapıyor falan. Hayır onu yapamazsın, edemezsin falan. Ya mesela aynı şeyi o da yapıyor, tamam mı? Siz bir şey yapmak istiyorsunuz. Aynı şeyi o partneriniz de yapıyor zaten. Ama size diyor ki hayır yapamazsın, edemezsin falan. E ben niye yapamıyorum diyorsun. E sen yapıyorsun, ben niye yapamıyorum bunu diyorsun. Onların da cevabı şöyle oluyor. E ben erkeğim. <laughs> Yani sen erkeksin diye sen gezebiliyorsun ama ben gezemiyor muyum yani? Sen erkeksin diye. Bu bir sebep değil ki. Senin erkek oluşun bir sebep değil ki.
Bu arada bu insanlar genelde böyle yaşlı neneler gibi şey yaparlar. Kötü senaryolar yazıp sizi dışarıya karşı korkuturlar. İşte akşam dışarı çıkma çünkü başına bu bu gelir. Ben erkeğim, ben çıkarım. Sen işte onu bunu giyme çünkü işte şöyle yapabilirler. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Öyle şeyler söylerler sanki bu ülkede ve dünyada çoluğa, çocuğa, kapalısına, yaşlısına, hayvanına bu yapılmıyormuş gibi sizin giydiğiniz kıyafete göre işte bak böyle böyle olabilir. Ve siz böyle bir şey yaşasanız da sizin arkanızda durmaz ha. Ben demiştim sana öyle giyme demiştim falan filan. Sanki kendisi çok böyle zeki. Bu insanlar herhalde hiç haber falan okumuyor ya, anlamıyorum ki.
Böyle yine uzun konuştum yani. Herhalde bir madde mi sayabildim? Of. Tamam bir madde olsun. Kimlerle sevgili olunmaz? Evet, bunlarla olunmaz. Böyle insanlar ya tabii ki arkadaşlar kıskanılmak bakın hoşa giden bir şey. <laughs> Hoşa giden bir şey. Benim de hoşuma gidiyor. Söylüyorum bunu. Ama birisi bana yapamazsın edemezsin dedi ya, bir de ben Koç burcuyum. Yapamazsın ne demek ya? <laughs> Sürekli Koç burcu olduğumu hatırlatıyorum. <laughs> Aklıma bir şey geldi ya. Koç burcuyum deyince aklıma geldi. Çok alakasız. Onu anlatayım. Bir tane adam vardı. Ben o adamın yanında çalışıyordum, tamam mı? Adam kendini o kadar övüyordu ki. İşte ben Koç burcuyum. Ben işte şöyle lider ruhluyum. Şöyleyim böyleyim. Anlatıyor anlatıyor. Sonra bana diyor ki ben diyor kitap çıkardım. İstersen sana imzalı verebilirim. Bu sefer bakın biri arıyor. Tamam geliyorum. <laughs> Kapatıyorum arkadaşlar. <laughs> Geçen videoyu o şekilde kapatmışım. Arkadaşım dalga geçiyor benimle. <laughs> Telefon çalınca neyse telefon çalıyor. Görüşürüz deyip kapatıyorsun videoyu diyor. Aslında video zaten bitmişti, o yüzden kapattım yani ama hani burayı biraz daha aslında sohbet kanalı gibi ya burası. O yüzden çok da önemsemezsiniz diye düşünüyorum. Şöyle, o adamdan bahsediyordum. Adam bana şey falan diyor. Sana işte imzalı kitabımı vereyim falan filan.
Kitabın ismi de ya buradan yargılamıyorum. Hani denk gelirse yanlış anlamasın lütfen ama <laughs> işte Gottman'ın Yasası diye <laughs> bir tane kitap yazmış. Onu anlatıyor ama ya bir insan kendini bu kadar sevebilir mi? Hani bu kadar kendini övebilir mi? Çünkü ben de Koç burcuyum ama o kadar da lider ruhluyum falan filan, harika özgüvenliyim diyemem yani, bilmiyorum. Arkadaşlar sürekli farklı bir arka planda ben video çekiyorum ama yani bir düzene mi oturtmam gerekiyor? Ben tam bakın mikrofon aldım. <laughs> Fark ettiniz mi? Mikrofon aldım. Çok da YouTuber değilim ama konuşmayı seviyorum, video atmayı seviyorum. Buraya da fark ettiyseniz düzenli içerik atıyorum artık. Hatta çok içerik atıyorum ama düzenli değil. Şu an fark ettim. Evet, düzenli değil. Giriyorum, birkaç tane atıp çıkıyorum bazen. Ama en azından haftada bir video atıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu şimdi atıyorum, editlerim belki 2 güne falan editlerim, paylaşırım. Yarın bayramın ikinci günü adaya gidiyoruz arkadaşımla birlikte. Orayı vloglamak istiyorum. Çünkü hani aslında evet izlenebilir, keyifli bir şekilde belki yemek yerken falan izlersiniz, tatlı olur. Ama benim için şöyle bir anlam taşıyor. Onu videoya çekip YouTube'a atmak. Ben uzun uzun anılarımı burada saklamak istiyorum. Burada paylaşıp arada bir izleyip aa işte buraya gitmiştim falan demek istiyorum. Çünkü biz 2 sene önce de yine Sinemis'le adaya gitmiştik. Bir hafta kalmıştık ve harikaydı. Yani bizim en iyi, hayatımın en iyi tatillerin ilk 3 sırasına girer. Belki ilkidir bile yani, o kadar güzeldi ve keşke şey olsaydı yani biz her gün video çekmiş olsaydık ve burayı yükleseymişim. Onu düşünüyorum. Onu da yine tatil bittikten sonra artık çekip falan filan editleyip yine sizinle paylaşırım. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.